Şu yorum bir okur musunuz arkadaşlar? Abicim küçük olduğu için havalı gözükmek istediği için anlamıyor mu yazmış da. Pardon ama benim o kuşa boyum yetiyor. Bana böyle yorumlarla gelmeyin. Ben sana kaç yaş aramda kaç yaş vardır? Büyüğümdür. Sen beş altı yaşındasındır yani. Bak benim boyum yetiyor yani bu kuşa. Açabiliyorum kafesinde yani şeyinde açabiliyorum yani yapabiliyorum. Bana bu yorumlarla gelme lütfen. Şimdi ben sizi şikayet edeceğim. Ne yaparsın bilmiyorum. Babana mı söylersin, annene mi söylersin? Baban seni kemerle mi döver, annen seni terlikle mi döver? Döver bilmiyorum yani. Böyle, böyle yorumlarla gelirseniz şikayet ederim. Bu arada bazı kişiler yazmış, bu senin telefonun değil falan yazmış. Aa, git annene götür demiş ama benim telefonum. Hayırdır? Yani öyle yazmaya hakkınız yok.